Kripto para. Son zamanlarda adını duymayan kalmadı peki ama nedir bu kripto para? En basit haliyle dijital bir para birimidir. Ama onu özel kılan şey merkeziyetsiz olması. Yani hiçbir banka veya devlet tarafından kontrol edilmiyor, kontrol tamamen sizde. Tüm işlemler blockchain adında devasa bir dijital kayıt defterine yazılıyor. Bu defteri birbirine bağlı halkalardan oluşan bir zincir gibi düşünebilirsiniz. Her işlem bir halkadır, herkes bu zinciri görebilir ama kimse tek başına değiştiremez. En bilinen örnek tabii ki Bitcoin. 2009'da Satoshi Nakamoto adında gizemli bir kişi veya grup tarafından yaratıldı. Toplam sayısı 21 milyonla sınırlı olduğu için dijital altın olarak da anılıyor. Tabii ki sadece Bitcoin yok. Ethereum gibi platformlar akıllı sözleşmeler sayesinde oyunlardan dijital sanat eserlerine kadar birçok yeniliğe kapı aralıyor. Kripto paralar yüksek getiri potansiyeli sunsa da unutmayın, risk de bir o kadar yüksek. Kısacası kripto, dijital dünyada devrim yaratan, sınırsız ve özgür bir finansal araç. Gelecek burada başlıyor ama bu dünyaya adım atarken dikkatli ve bilinçli olmak şart. Daha fazlasını öğrenmek için bizi takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın.